Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu Sena. Bugün sizlere uzun zamandır yapmış olduğum alışverişleri bir araya getirdim ve bir alışveriş videosu hazırlıyorum. 2016'nın son alışverişini yaptım. Bayağı büyük bir alışveriş oldu. Benim için koleksiyonuma yeni parçalar ekleme fırsatı yakalayınca da durmak bilemedim açıkçası. Önümde çok fazla ürün var. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşımdan gelen bir hediye var. Şöyle benim Instagram'dan takip edenler bilir. Hep gittiğim bir kafe var Kızılay'da. Oradan bana şöyle çok şirin bir, şöyle paketini şu tarafa koyalım. Şöyle çok şirin bir kupa almış. Haberim yoktu. Ben görmeden gidip hemen almış. Ona çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izlediğini biliyorum. Videolarımı sonuna kadar izlemediğini de biliyorum. O yüzden bunu hemen ilk başta göstermek istedim. Onu buradan kocaman öpüyorum. Bunu arka fonumda kullanacağım. Bir sonraki yine böyle bir bardak. Bu da Starbucks'tan almış olduğum. Bunu genellikle videolarımda arka fonumda görmüşsünüzdür. Bu videoyu çekene kadar da kullanmadım. Arka fonumda durdu. Şöyle sert plastikten böyle bir bardak. Yani fiyatı çok uygundu. Evet. Fiyatı çok uygundu. O yüzden aldım. Fiyat bilgilerini mutlaka aşağıya yazacağım hatırladıklarımın. Bunu böyle dışarıda çok kullanır mıyım bilmiyorum ama evde çok rahat kullanırım diye aldım. Böyle kozmetik alışverişime geçmeden önce kozmetik dışı ürünleri anlatmak istedim. Onlardan yine biri Ikea'dan böyle bir mum aldım. Böyle kırmızı desenli bir camdan dışı var. Bu böyle portakal ve tarçın içeriyor. Güzel kokuyor. Hafif kokuyor. Arkada mum yakmayı çok seviyorum videolarımda. O yüzden bunu da almış oldum. Bir de Ikea'dan bir düzenleyici aldım. Bu şeffaf çekmece içleri için olan. Onu şu an gösteremiyorum çünkü içi tamamen dolu. Makyaj koleksiyonumu anlattığım bir videoda göreceksiniz. Kozmetik dışından devam. Bu Rossmann'larda satılan vitaminlerden aldım. Vitaminler bence iyi oluyor. Sonuçta artık havalar daha da soğuk. Böyle portakallı olanı aldım. Bundan 4 veya 3 veya daha fazla kullanmış olabilirim. Şu an bir etkisini göremedim. Uygun fiyatlıydı. Bir denemek için aldım. Uzun süredir denemeyi istiyordum. Bendeki multivitamin içereni. İçeriğine baktığımda da birçok ürün, yani birçok vitamin içeriyor. O yüzden de bir zarar olmayacağını düşünerek aldım. Devam ediyorum. Simbo'nun bu tırnak bakım setini aldım. Henüz kullanma fırsatım olmadı. Bu videodan sonra kullanırım diye birçok ürünü kullanmadım. Şöyle buradaki 3 ve içindeki bir başlıkla 4 adet başlıkla geliyor. Bu gri olan başlığı törpüleme amaçlı. Ben içine pil koydum. Pille çalışıyor. Bayağı iyi bir dönme gücü var. Kendim tırnaklarımı törpülemek böyle içim gidiyor. Törpüleyemediğim için böyle bir ürün denemek istedim. Bir de şöyle Mavi başlıkları var. Bu da törpülediğiniz tırnağınızda kalan o küçük tırnak parçacıklarını ve üst yüzeyini parlatma amacıyla kullanılıyor. Şöyle iki adet rengi vardı. Bu Simbo şeye geldi. Şok marketlere geldi. Ben de tesadüf eseri Instagram'da gezerken kataloğu önüme çıktığında gördüm. Fiyatı çok uygundu. Hala bir bakabilirsiniz. Bazen hala stokta bir iki tane kalıyor. Sıra geldi cilt bakımı ve kozmetik ürünlerine. Biliyorsunuz ki Gratis'te ve birçok mağazada indirimler oldu. Ben de bu indirimleri çok iyi değerlendirdim. Başlıyorum hemen anlatmaya. İlk bu indirim dışı bir ürün. Duo'nun bu kirpik yapıştırıcısını aldım. Bunu ben Gratis'in outlet bölümünden aldım. Sadece kutusu zarar gördüğü için ürün tamamen kapalıydı. Fiyatı çok uygun bir fiyata düştü. Ben de bu kirpik yapıştırıcısından istiyordum. Bulmuşken aldım ve koyu rengi olması da benim için büyük bir avantaj. Sepetin içine bütün ürünleri koydum, aldım. Şimdi oradan elime geleni alıp size anlatayım. Öncelikle Gratis'te bu Bee Beauty markasının yeni cilt bakım ürünleri gelmişti. Ben de hiç denememiştim ama denemek istiyordum. Alışverişimi yaptıktan sonra kasa arkasında bunun 6 liraya düştüğünü söylediler. Canlandırıcı yüz toniği. Toniğim de bitmişken ben de denemek istedim. Güzel bir ürün. Denedim, kullandım birazcık. Hatta azalttım bile. Severek kullandım. Krem istiyordum. Artık göz altlarım o kadar kurumuştu ki kapatıcılarım pul pul duruyordu. Ben de bu Nivea'nın bakım kremini alacaktım. Bunu uzun süre araştırdım. Bütün mağazalara baktım. En son Gratis'te son bir tane kalmıştı ve fiyatı çok uyguna düşmüştü. Hiçbir yerde bu kadar uyguna görmedim. Ben de almak istedim. Bunu da kullandım ve bundan çok memnun kaldım. Şöyle güzel Makeup Expert diye geçiyor. Yani makyaj altına da çok rahat kullanılabilir. 15 ml güzel bir göz kremi. Kesinlikle yaşlanma karşıtı değil ve yaşıma da uygun olduğu için bunu tercih ettim. Fırça alışverişim oldu Avon'dan. Şöyle bir set aldım böyle rose gold. Bunu da hatta Instagram'da paylaştım. Görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Şöyle. Şöyle 3 tane göz, bir tane yüz fırçasından oluşuyor. Bunu da henüz daha kullanmadım. Fırçalar gerçekten çok güzel ve çok yumuşak. Şöyle 3 tane göz, bir tane yüz fırçasından oluşuyor. Yumuşacıklar. Beğendim. Seyahat boyu ürünler olduğu için de çok rahat seyahatlerimde kullanırım diye düşündüm. Çünkü birçok fırçam büyük yer kaplıyor ve seyahatlerime götürmeyi çok sevmiyorum. Bunlar gerçekten çok avantajlı oldu. Fiyatları da çok uygundu. Fakat katalog artık geçersiz olduğu için alabileceğinizi pek düşünmüyorum. Belki bir gün fırsat kataloğunda bu ürünü tekrar çıkartabilirler. O zaman karşılaşırsanız mutlaka bir bakabilirsiniz. Tekrar bir fırça alışverişi. Bu fırçayı uzun süredir istiyordum. Özellikle Migros'tan almayı çok istiyordum. Migros indirimlerinde en düşük fiyat orada oluyor genellikle Real Techniques fırçalarda. Bu setting brush'ı arkadaşım Başak bulduğunda hemen bana da bir tane kapmış. Bunu da henüz kullanmadım size gösterebilmek için.
Ama bayağı açıp mıncıkladım. Şöyle bir sabitleme fırçası. Göz altında kullanımı çok uygun. Sadece göz altlarını sabitleyenler büyük pudra fırçası almadan bunu alıp bunu da rahat bir şekilde kullanabilirler. Ben bütün yüzümü sabitliyorum. Bunu aydınlatıcı için de kullanan çok fazla. Bakalım her şekilde deneyip en güzel hangisini uyguluyorsa artık o amaçla kullanmayı düşünüyorum. Geçenlerde H&M'e girdim ve tabii ki hemen koşarak kozmetik reyonuna baktım. Kozmetik reyonunda yine bir indirim vardı fakat talan edilmişti. Ya böyle indirimlerde niye insanlar normalde açmaması gereken tester olmayan ürünleri açıp mıncıklarlar anlamıyorum. O yüzden alabildiğim tek ürün bu sünger oldu. Bu süngerler tekrar gelmiş. Benim artık süngerlerimin canı çıktı. Ben de bulmuşken H&M'de çeşit çeşit süngerler alıyorum mutlaka. Ben de bunu aldım gördüğümde. Bunun fiyatı da çok uygundu. Hatta şöyle açayım. Şöyle. Çok güzel, yumuşacık. Çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Yani genel olarak süngerlerimi H&M'den almayı tercih ediyorum. Mutlaka henüz denemediyseniz gidin bir deneyin. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Bu indirimden hiçbir şekilde ruj almadım. Artık ruj almıyorum. Ruj diyetine girdim diyelim. Elimde çok fazla ruj olduğunu fark ettim. O yüzden de elimde daha az olan ve daha çok kullandığım şeylere yoğunlaştım. Özellikle farlar. Şimdi sırayla göstereceğim ama ondan önce son iki ürünüm. Biri bu Gosh markasının Boombastic maskarası. Bu maskarayı çok beğenmiştim. Bana bir makyaj uygulamasında uygulanmıştı. Zaten uygun fiyatlı makyaj önerilerimde bunu da görmüş olacaksınız. Bunu da uygun bir fiyata düştüğü için gratisten bu indirimde kaptım bir tane. Bir diğeri çok aradığım bir ürün. İndirimin ilk günleri bulamadım. Sonra stok yenilendiğinde buldum. O da Wet n Wild'ın bu bazı. Bu bazı kullandım ve gerçekten dendiği kadar güzel olduğunu anladım. Öncelikle ciltte böyle kadifemsi bir etki yarattığı için çok beğendim. Makyajım yüzümde kalma süresini de arttırdığını düşünüyorum. Hafif de gözenekleri böyle kapattığı için, yani görünümünü azalttığı için de bundan memnun kaldım. Mutlaka tekrar alabileceğim bir ürün. Sıra geldi beni en en heyecanlandıran kısma, benim bu ay aldığım far paletlerine. Evet, durmadım. Ne bulduysam <laughs> aldım. İlk olarak aldığım ürün NYX'in Ultimate Shadow paletlerinden bu ismini okuyamadığım Warm bla bla bla. Lütfen kızmayın, alta yazıyor olacağım büyük ihtimalle zaten. Biraz Zor açılıyor. Bunu internet sitesinden söyledim. Biliyorsunuz Ankara'da hala bir mağazası yok. Ve bunu söyledikten sonra yaklaşık bir hafta sonra, bir hafta bile değil, daha kısa bir süre sonra nedense kargo ücretsiz oldu. Ben kargosu ücretli olan zamanında söyledim. Fakat bu palete değer. Elime ulaşması biraz sıkıntı oldu çünkü araya hafta sonu girdi. NYX online sitesi hafta sonu çalışmıyor. Bu arada bunu da buradan söylemiş olayım. Renklerine vurularak aldım. Kızıl tonları kullanmayı çok seviyorum. O yüzden de bu far paletini gördüğümde çıldırdım. Şansıma alabileceğim gün tam gününde yani stoğa girdi. Sabah erken saatte sipariş verdim. Akşam baktığımda stokta yine kalmamıştı. Çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Bundan memnun kalırsam NYX'in farlarına bakmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten renk açısından çok büyük bir skalası var. Ve pigmentasyonu da çok güzel olduğu söyleniyor. Henüz denemedim. Sadece bu videoda gösterebilmek için. O yüzden hala bekliyorum. En kısa zamanda bunu deneyeceğim ve bununla bir makyaj yapacağım sizlere. Devam ediyorum. <laughs> Yani gerçekten bu ay çok fazla far paleti aldım. Bu videoyu izlediğinde bana kızacak birçok insan var. Diğeri benim yaklaşık Türkiye'ye geldiğinden beri istediğim bir far paleti. Artık en son Başak gidip al artık şu far paletini de kurtulayım dedi. Bu da Meet Matte Trimony. Bunu Gratis'in yılbaşı indirimden önce yaptığı alışverişe indirimde aldım. Fiyatlarına zam geldi. Çok üzdü bu beni. Açamadım. Açıyorum. Diyeceksiniz ki buna da mı dokunmadın? Evet, dokunmadım. Yani dokunmadım, kıyamadım henüz. Ama yakında bütün makyaj videolarımda bu paletleri kullanacağım. <laughs> Başka palet kullanmayacağımı düşünüyorum. Yani bunun da zaten pigmentasyonuna diyecek bir şey yok. Hepimiz The Balm'ın far paletlerinin ne kadar pigmentli olduğunu biliyoruz. Devam ediyorum. Sırasıyla, aldığım sırayla anlatmaya çalışıyorum. Yine geziyorum, ben Rossmann'a girdim ve Catrice'in bu far paletini ben indirimsizken beğenmiştim. Dışının şıklığı beni benden alıyor ve fiyatının neredeyse yarıya düştüğünü görünce dedim ki niye duruyorsun Cansu, ve son kaldığını görünce hemen elime aldım. Kusura bakmayın, ben artık far paletlerini açamıyorum. Renkleri şu şekilde. Özellikle bu pembemsi renge vuruldum. Yine bir kızıllık, böyle yine bir turunculuk içerdiği için onun için aldım diyebilirim. Ama içinde gerçekten çok rahat kullanabilecek far renkleri mevcut. 2, 4, 6, 6 tane fardan oluşuyor ve fiyatı çok uygundu. Neredeyse Essence'in far paletleri kadardı fiyatı. Bence Catrice'in farları Essence'den daha iyi diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. O yüzden de bunu da kaçırmak istemedim ve gerçekten dışı çok şık değil mi?
Devam ediyorum. Artık elime büyük iki tane palet aldığım için artık herkes artık yeter dur Cansu diyordu ama benim aklımda bir palet daha vardı. Bu da Sleek markasının Sunset paleti. Bunu niye aldım? Çünkü içinde yine kızıl tonlar mevcut. Yine içindeki renklere vuruldum. Herkes bu palete biraz ön yargılı içindeki mavi veya sarıdan dolayı. Bence çok bir sorun teşkil etmiyorlar. Sonuçta paletin genelinde kızıl tonlar mevcut. Şöyle göstereyim. Ay. Buradaki mavi veya sarı olması benim için çok bir şey teşkil etmiyor ki sarıyı kullanabileceğimi düşünüyorum yanındaki turuncuyla beraber. Mavi de artık ne olur bilmiyorum açıkçası. Ama gerçekten renkleri mükemmel. Elimde de hiç Sleek markasından bir far paleti veya far yoktu. Hatta Sleek markasından sadece bir tane ürünüm vardı. Bu biraz garip ama ben de o yüzden bu far paletini almak istedim. Ve indirimde de bulmuşken hemen bu da Wet n Wild'ın ismini okuyamadım. Yine yazacağım buraya. Far paleti. Bu beşli far paletleri yeni geldi ülkemize. Yani yeni sayılır. Şöyle bendeki renkleri bu şekilde. Özellikle şu üstteki renk için aldım. Şuradaki renk için. Gerçekten çok beğendim. Bunu dün kullandım. Hatta göreceksiniz videolarımda belirteceğim bu far paletini kullandığımı. Çok beğendim. Gerçekten pigmentasyonu beklediğimden daha iyi çıktı. Bir iki yorum okuduğumda bazı renklerinin içindeki pigmentasyonun az olduğunu görmüştüm, duymuştum. Ama beklediğimden iyi çıktı ve bu yüzden de verdiğim parayı değdiğini düşündüğüm için de çok mutlu oldum. Benim uzun süredir yaptığım alışverişler bu şekildeydi. Çok büyük bir alışverişti bence benim için ve koleksiyonum için. 2017'ye büyük bir koleksiyonla giriyorum. O yüzden de mutluyum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Siz neler aldınız indirimde? Yorum olarak bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.